Şu e, uygulama e, basit gibi görünse de gerçekten çok etkili. Hani bizim toplumumuzda zaten negatif enerjiler, korkuyorum, kalkan oluşturmak istiyorum. İşte koruma kalkanlarına ihtiyaç duyulması söz konusu oluyor. Belki farklı toplumlarda olabilir ama bizim özellikle nazar olgusu vesaire de olduğu için özellikle korunmaya ihtiyaç duyuyoruz.
Hı hı hı.
Tamam, dualarımız var, okuyalım dualarımızı, e, niyetlerimizi yapalım. Onun dışında eğer ki bu çalışmayı sistemli olarak hayatımıza alırsak kalbimiz güçlenir, güçlü bir enerji bedenine sahip olmaya başlarız.
Hı hı.
Dışarıdan e, korunma, kalkanlara ihtiyaç duymayız. Çünkü güçlü bir enerji dışarıdakini tehdit olarak görmez.
Hı hı. Şey de var.
Korkularımız bizim için şeydir, enerjimizin az olduğunu gösterir.
E, kes, kesinlikle şey de var. Tappingler de var. Onları ekleyecek miyiz?
Tappingler de var. E, ekleyeceğiz, ekleyeceğiz.
Nasıl yapalım? Şu an önce bir...
Şunu ifade edelim yine.
Hı hı.
E, bu basitçe her gün yapabileceğimiz, herkesin yapabileceği bir şey ve bana bireysel seansa gelen her danışanıma evde yapacağı çalışmalardan bir tanesi, önerdiğim çalışmalardan bir tanesi bu.
Hı hı.
Hayat kurtarır. O kadar söyleyeyim. Basit ama çok etkilidir. Onun dışında modern enerji tapping yöntemi var.
Hı hı.
Hani E F T diye bilinen bir yöntem var ya Türkiye'de.
Evet.
O yöntemin en ileri versiyonu. E, ne farkı var E F T ile? Öncelikle kısa bir anlatmak isterim.
Tabii hocam, buyurun.
E, skalamız var. E, skalaya göre E F T tekniği.
Siz anlatın, skalayı arkaya alalım.
E, evet, ekranda zaten ekranda görünüyor ama şu anda.
Biraz önceki e, resmi alalım.
Hı hı, ekranda görünüyor.
Tamam, evet. Evet.
Eksi on artı on arasında gidiyoruz ya biz modern enerji çalışmalarında, modern enerji tapping yöntemiyle.
Hı hı.
Klasik E F T dediğimiz yöntem eksi ondan sıfıra kadar getiriyor. Ee, şimdi ben tapping yapacağız, uygulamalar yapacağız. Hı hı. Aynı E F T, aynı Apaydın E F T uyguluyor. Hayır, uygulamıyorum. Yani çok net uygulamıyorum. Ay, esas, nerede E F T? on iki farklı dal var, altı yedi tane uzmanlık, eğitmenlik uzmanlık branşı var. Türkiye E F T'yi bildiği için E F T ile tanışan, temas eden sadece o kadar biliyor. O kadarı da tamam bilinen bir yöntemdir, etkili bir yöntemdir E F T.
Ama nötr seviyesine mi getiriyor diyorsunuz?
Ama sıfır noktasına git ve asla yetersiz.
Sıfıra getiriyor diyorsunuz.
Yani yeterli değil ve yetersiz kalıyor.
Hı hı.
Çünkü hala blokaj var. O yüzden aynı yöntem olmadığını ifade etmek isterim. Yani E F T uygulamıyoruz. Modern enerji tapping'de de daha farklı yollarla gideriz zaten.
Yapalım mı? Şu an başlayalım.
Yapalım. Evet.
Ee, ama yine izleyicilerimize e, uygulamayı gösterelim.
Nasıl yapacağını. Ee, bunu yapmadan önce skalaya göre bir bakalım. Enerji diyebiliriz. Stresimiz var, yorgunuz, iyi hissetmiyoruz, halsiziz. Burada bilelim ki enerjimiz az. Ama hangi seviyede? Kişi bilir. Emin olmak için ekrana bakmak, hani e, oradaki skalaya göre e, evet ne hissediyorum?
Şu an ne hissediyoruz?
Şu an hangi, oradaki görsellere hangisine daha yakınım? Tükenmiş miyim? Çok dipte, yani kırmızı kişiye mi benziyorum? E, ya da enerjim az, kararsız, belirsiz bir durumda mıyım diyebilirsiniz kendinize göre. Ya da artı iki, artı üçtesiniz. Enerjiniz hani çok düşük değil ama artı onda da değilsiniz. Hı hı.
Yine bir bakın, bir bakın. Karar verin. Sonrasında daha iyi hissetmek için neye ihtiyacım var sorusu. Şu anda daha iyi hissetmek için neye ihtiyacım var?
Bunun için e, ayakta olmak, oturmak fark ediyor mu?
Ee, ayakta olmak, hareket etmek e, etkilidir aslında.
Ayakta olmak, ayakta.
Ayakta olmak ve hareket etmek, nefes almak, su içmek enerji akışını hızlandıran bir durumdur.
Tamam.
Durumlardır daha doğrusu. Ee, enerjiyle başlayacağız. En iyi yol enerjiyle başlamaktır. Sağ elim, ben sağ aktif olduğum için sağ elimi kalbime koyuyorum. Mikrofon biraz aşağıda, aslında tam burası benim kalp dediğim nokta. Hı hı. Mikrofonu etkileyecek diye koymuyorum. Biraz yukarıya koyacağım. Ee, ve diğer elimi üzerine koyuyorum. Burada üç derin nefes alıyoruz ve enerji istiyorum diyoruz. Ve enerji kaç seviyesinde enerjimiz? Bir baksak mı acaba? Murat Bey.
Sizin kaç hocam?
<laughs> Ee, şöyle bakayım. Ee, skalaya bakmama gerek yok aslında. Artı yedi, sekize yakınım.
Sizin artı yedi sekiz.
Tabii.
Size gerek yok hocam şu anda o zaman.
Artı onda değilim.
Ha, onda değilsiniz. Bir üç lazım.
Tabii artı onda değilsek hala ruhumuzun enerjiye ihtiyacı var demek.
Peki şu an e, izleyicilerimiz e, eksilerde, eksi üç, beş, sekiz, on olanlar için o şekilde başlatalım, öyle uygulama yapalım.
Evet. Yine aynı şekilde, yine aynı şekilde, evet yine aynı şekilde e, hiç travmaya odaklanmadan ihtiyacımız ne diye bakacağız. E, neye ihtiyacım var? Enerji, panzehir, e, yani ilaç gibi.
Ama enerji derken şunu mu kastediyorsunuz?
Enerji.
Ee, yani işte sıkıntıları var ya insanların, maddi sıkıntısı var, e, ilişkisel sıkıntısı.
Enerji. Hiç başlığa gerek yok. Enerji ihtiyacım var.
Sadece ben enerji lazım bana.
Eğer eksi ondaysa enerji.
Tamam.
Tabii ki e, enerji artı ona kadar, artı beşe kadar yükselttikten sonra başlığa geri dönebilirsiniz de. Ama enerjiyle başlamak iyi hissettirecektir.
Hı hı.
Bu ne olabilir? Yaşam enerjisi.
Hı hı.
Güç enerjisi. Hani güçlenmek. İlk amacımız bizim enerjiyle güçlenmektir çünkü. Enerji, güç. Enerjilendikçe zaten güçlenmeyi başlarız. Güçlü hissetmeye başlarız. O nedenle başlayalım. Derin nefes alıyoruz.
Yapalım. İslam yapıyor musun? Herkes yapıyor şu an, ekipler.
<laughs> Evet, derin nefes alıyoruz. Ve niyetimizi yapıyoruz. Enerji istiyorum. Tabii e, seviyeleri bilmediğim için e, hissettiğimden daha fazla enerji, var olandan daha fazla enerji istiyorum diyebilirsiniz. Daha fazla enerji istiyorum. Hmm, derin nefes alın. Daha fazla enerji istiyorum. Evet. Daha fazla enerji istiyorum. Sonra aktif olan elimi alttan çekiyorum. Ve başımın üstüne tapping yapıyorum. Daha fazla enerji istiyorum. Evet. Dokunuşlar yapıyorum. Daha fazla enerji istiyorum. Sonra alnıma. Daha fazla enerji istiyorum. Derin nefes alın. Daha fazla. Evet, biraz daha yakın belki, bilemiyorum. Gösterebilir misiniz beni? Vuruş notlarını belki daha rahat görmek isteyebilirler.
Ee, hocamı yakın alabilirsen daha güzel olur.
Daha fazla enerji istiyorum. Kaşın başlangıç noktası.
Gözün yan tarafı. Daha fazla enerji istiyorum. Gözümüzün altı. Daha fazla enerji istiyorum. Evet. Hareket etme isteği oluyor bende. Herkes olabilir. Bu doğaldır. Çünkü enerji akmak ister ve hareket içgüdüsel olur. Daha fazla enerji istiyorum. Omuzu hareket ettirebiliriz. Yürüyebiliriz. Daha fazla enerji istiyorum. Burnumun altı. Daha fazla enerji istiyorum. Çok güzel. Derin nefes alıyoruz. Daha fazla enerji istiyorum. Evet. İyi geliyor. Bana iyi geliyor. <laughs> Daha fazla enerji istiyorum. Şimdi köprücük kemiğimin birleşti. Bakın çok açık ve nettir benim, e, belirgindir yani. Bir santim ucunun bir santim aşağısı.
Şurası gibi mi?
Biraz daha yukarısı.
Hı, şuralar.
Evet. Birleştiği noktaya gelin. Evet.
Hı, burada.
Bir, üç, üç parmakla vuruş yaptığımızda e, şey yapmaz, ıskalamayız. Daha fazla enerji istiyorum. Derin nefes alıyoruz. Evet. Şu an enerji bedenimizi besliyoruz. Enerji. Enerjiye odaklanın. Derin nefes alın. Ve parmağım, işaret parmağımla elimi kendime doğru çekiyorum, döndürüyorum. Ve tırnağım, tırnakla etin birleştiği noktaya tapping yapacağım. Tapping dokunuşlar yapıyorum. Daha fazla enerji istiyorum. Evet, sizden tarafa yana. Evet, üst tarafa. Daha fazla enerji istiyorum. Evet. Oo, evet. Daha fazla enerji istiyorum. Daha fazla enerji istiyorum.
Yani bütün Bengütürk ailesi enerji alıyor şu anda.
Evet. <laughs> Ben ekran başındakileri hissediyorum. Evet. Daha fazla enerji istiyoruz. Şu an aslında, ha aynen her parmağı.
Her parmağa devam ediyoruz.
Şu an aslında zaman, mesafe fark etmiyor. Uzaktayız ama bağlantı halindeyiz. Bizimle beraber, bize bağlantı kuran herkesle temas halindeyiz enerjisel anlamda.
Oradaki düşünce daha iyi olacağının, enerjinin geleceğinin, auramızda bir enerji gücü oluşacağını hissetmek mi her vuruşumda?
Hı hı. Hı hı. E, tabii ki zaten dönüşmeye başlıyor.
Beynen.
Enerji istiyorum dedikçe e, şöyle yapalım. Bir turu tamamladık bu şekilde.
Hı hı hı.
Bitiriyoruz. Ama kaç tur yapacağım diye soru gelebiliyor bazen.
Hı.
E, bunun bir süresi yok. Peki nedir? Amaç artı ona kadar gitmek.
Bu arada e, sosyal medyadan gönderebilirsiniz. Yorumlarınızı yapabilirsiniz. Yani şu an bir uygulama yaptık.
Evet.
E, nedir diye bize en azından Twitter'dan da bir hashtag altında gönderebilirsiniz.
Geri dönüşler nasıl? Bir turda nasıl yapacağım? Hani ilk turda doğru mu uyguluyorum? Nereye vuruş yapacağım şeklinde belki çok fazla hissedemeyebilir. İkinci tur, üçüncü turda daha iyi hissedebilirler.
E, ortam da etkiliyor mu?
Ee, odaklanmayı etkileyebilir. Odaklanmak önemli. Peki biz bu işlemde ne yapıyoruz?
Hı hı.
Enerji meridyenlerine dokunuşlar yaptık. Meridyenlerde akupunktur noktası iğneler ile dokunuş yapar. İğne dokunuşları. Ve o şekilde uyarır meridyenleri. Biz tappinglerle uyarıyoruz. Yani iğnesiz ve acısız bir yöntem.
Yani o belli sinirsel yerler, o bahsettiğimiz, şu an dokunuş yaptığımız, tapping yaptığımız yerler.
Evet, meridyenler, aynen enerji meridyenlerine dokunuşlar yapıyoruz. Enerji illerimiz çalışıyor ve tamamıyla enerji meridyenlerine dokunuş yapıyorum. Böyle bir amaçla. Ama fizik bedende temasa dokunuyoruz. Fiziksel de bir eylem var içinde. Ve sözcükler de zihne odaklıyor. Zihin, beden ve ruh üçü aynı anda bir şekilde e, daha hızlı etkiliyor. Mesela var olan yöntemlere göre çok hızlı etkileyen bir yöntemdir bu çalışma. E, amaç nedir burada? Enerji istiyorum derken enerjimin azalmasına sebep olan enerji tıkanıklığını açmaya başlar tappingler. Öncelikle blokaj, bedenimizde hissettiğimiz blokaj zaten olumsuz duygulara sebep olur. Ama sonuçta enerji ihtiyacım var. Enerji azlığına sebep oluyor. Ne yapıyoruz? Tappingler yapıyoruz ve enerji istiyorum diyoruz. Ne yapıyor? Blokajı eritmeye başlıyor. Açmaya başlıyor ve küçültüyor. Akışı sağlıyor ve vücuttan çıkmasını sağlıyor. Bedenden çıkmasını sağlıyor. Enerji bedeninden. Enerji bedeninden tamamen çıktığı noktada artı on olur demiştim hatırlarsanız. O bahsettiğiniz durumda ne, ne hissedecek, nasıl hissedecek? E, şimdi enerjimiz nasıl, ne kadar düşükse hislerimiz o anlamda algımız zayıflar. Hani aptal insan yoktur. Enerjisi düşük insan vardır. Bakın çok önemli. Enerjimiz yükseldikçe daha akıllı ve daha zeki olmaya başlarız. Daha kolay algılarız, daha çabuk öğreniriz. Ama enerji azsa hani aklında başka bir şey olan insana duyurabilir miyiz sesimizi? Burada değildir zaten kendi. Duymaz bile, iletişim kuramayız. İşte algılar hani burada olmayan kişiye de ne anlatsan anlatamazsın, duyuramazsın. Ee, dolayısıyla enerji azsa, e, diplerdeyse tappingler yaptığında ilk etapta belki zayıf hisler hissedecek. Ama artılara geçtikçe pozitif hissetmeye başlar. Artı iki üç itibariyle gülümsemeye başlar mesela. Artı beşte dolu dolu gülümseme hisseder. Daha çok mutluluk hali vardır. Ama artı onda kahkahalar, daha güçlü bir enerji, zihinsel, ruhsal ve fiziksel anlamda çok güçlü bir birey halde gidiyoruz. Artı onda. Ama bu bir konu. Peki bir problemle geldiniz, çalıştık.
Hı hı.
Bir problem için artı ona kadar geldik. Bu yeterli mi? Ömrümüz boyunca daha bir daha yapmayalım enerji çalışması. Hayatımızın içerisine almamız lazım. Nasıl işte fiziksel bedeni besliyorsak her gün ne yapacağız? Sabah uyandınız. Bakın bu mesela eğitimlerde öğrettiğimiz şeylerden bahsettiğimiz, temel eğitimde bahsettiğimiz bir şey.
Uyandık, günaydın. Nasıl bir gün olsun istiyorsun? Bugün enerjim kaçtı? Uyandım ama kaçtı? Kabus mu gördüm? Nasıl uyandım? Yani genelde kötü mü hissederiz uyandığımızda? Ama o gün hala iyi hissederim ama o gün mü düşük? Ama neden, nedenini bilmem. Belki rüya gördüm, hatırlamıyorum. Enerjim eksi beşte. Allah Allah, niye böyleyim? Ne olur? Her şey üst üste gelir. Allah Allah ya, bir şey oldu. Hep mi beni bulur? Enerjini yükselt. Çünkü frekansın yükseldikçe daha farklı olaylar yaşamaya başlarsın. Nasıl yapacağım? Şu anda daha iyi hissetmek için neye ihtiyacım var? Hemen tapping. Sevgiye ihtiyacım var. Mutluluğa ihtiyacım var. Başarıya ihtiyacım var. Tappinglerde biraz önceki yaptığımız çalışmayla enerji bedenimizi beslemeye başlıyoruz. Basit, bakın çok basit. Herkesin yapabileceği birçok yöntem var. Her yöntemde bu kadar kolayca herkes e, kendine uygulama yapmaya, yapamayabilir.